Ne vereyim Büşra'ya?
Kıl biber, köy biberi, kırmızı biber, kabak.
Ama a, aman mı geliyorlar?
Biz getiriyoruz.
Ha şey Zinur abi getiriyor.
He.
Tamam.
Pazar akşamları getiriyoruz.
Öyle mi? Ha onlar pazartesi günü sevkiyat yapıyorlar.
Aynen, aynen.
Tamam.
Pazar akşamları.
Ben bir gün şeye geleceğim. Ee, Bekir abinin oraya geleceğim. Sizin oraya doğruyum ben.
Çay iç buyur gel.
Tamam çay içeceğim hem çekim yapam.
Buyur gel.
Video çekeyim video.
Çekem.
Sen bana güzel konuşuyor şöyle.
Karnabaharın şeyinde çekelim.
Tamam çekeyim ha.
Çekem.
Ben ararım sizi.
Tamam.
Video çekiyorum video Mustafa. Video video. Amca konuşacak mı konuş bak şimdi bak sen video alıyorum ben. Bu daha iyi bak. Sen bana kendini tanıt bir kendini tanıt.
Ben Mehmet Emin Dönmez Eskisar köyünden.
Ha Eskişehir ha tamam. Ge sen ben geçen de camide çekmedim ben.
Arkadaşın hemen ziyaretine geldim.
Mahmutlardan.
Başında. Bu arkadaş Mahmut Ağla.
Ha. Ayın on sekizinde bundan köyünde söyle gideceğim Allah nasip ederse. Şey var ya. Bir ee, sakat kaldı bir çocuk var. Aziz mi de o?
Muammer, Muammer Koç.
Ha. Ha ha işte onun çocuğu.
Muammer Koç'un sünnet tören hocam.
Tamam.
Aman buyurun.
Abi hayırlı işler.
Hoş geldin. on beş abi hocam.
<laughs> Maşallah abi çok güzel ıspanak ya.
Güzel, doğal, organik, hayvan gübresi.
Nereye yetiştin sen bunu? <laughs> Ha, doğal koyun gübresi.
Ha, koyun gübresi.
Tamam.
Ustam gel, tamam. Ustam gel ya.
Abi karnabahar on beş, brokoli on beş.
Aynen abi, Selendi'nin malı.
Sen ilk defa geliyorsun değil mi Demirci'ye?
Aynen.
İyi burayı iyi bulmuşum boş.
Boş buldum abi, kavgayla buldum. Ben olmayacağım, ben olmayacağım demirci böyle ucuz mal yemez.
Kaçta? Öyle mi?
Vallahi yemez.
Az diye senin malın.
Araba dolu abi.
Öyle mi?
Arabayı koyamayız ha.
İyi o zaman her hafta gel.
Her hafta geleceğim abi.
Hacı amca sen neler yapıyorsun? Hünnap var. Ceviz var.
Evet. Evet.
Hünnap kaç liraya veriyorsun?
Seksen.
İyi fiyatın iyi.
Evet.
Tamam hayırlı işler.
Ceviz seksen.
Tamam.
Oldu hocam hadi.
Sağınç köyünün Halil Erfidan.
Evet.
Hacı Ali Hacı.
Evet.
Hacı amca ya seksen beş var mı?
Seksen yedi.
Maşallah.
Amin cümlemize. Cümlemize amin.
Karalahana mı aldın? Ömer'den aldım ya. Ömer nasıl işler iyi mi? Maşallah üretiyorsunuz ya baba oğul. Mustafa hayırlı işler.
Sağ ol hocam.
Muzaffer abi senin şu maydanozuna hayranım ya. Şunun yeşilliğine bak ya vallahi. Sen bunu nereye yetiştiriyorsun bunları?
Allah bunu şu anda hiç, hiçbir şey vermiyor.
E.
Şu anda hiçbir şey yok.
Hayvan gübresi yemiyor mu?
Hayvan gübresi var.
Tamam.
Hayvan gübresi var.
Şunun yeşilliğine bak ya.
Allah bin kere razı olsun. Bak sekiz yüz mal var bugün.
sekiz yüz.
sekiz yüz mal vardı.
Bu kadar mı kaldı?
İşte bunlar kaldı bak.
E satarsın daha ya.
Satacağız akşama kadar satacağız.
Saat iki daha.
Akşama kadar satacağız.
Satarsın satarsın.
Satacağız. Müşterinin de satıyorum. Bak düşürdü on liraya düşürdü.
Niye? Karnabaharı.
Yap yayını bir on lira karnabaharı.
Tamam.
beş lira, beş lira, beş lira.
Gönderiyorum gönderiyorum.